Geriatri kısaca yaşlılık tıbbı ya da yaşlılık hastalıkları ve sağlığı olarak tanımlanabilir. Aslında pediatrinin tam ters ucundaki bir alandan bahsediyoruz biz. Yani bugün ülkemizde 8,5 milyondan fazla yaşlı yaşıyor ki bu sayı aslında bazı Avrupa ülkelerindeki toplam nüfustan bile daha fazla. Dolayısıyla bu yaş grubunun sağlığı giderek ciddi bir önem kazanıyor. İşte 65 yaş üstündeki bu kişilerin sağlıkla ilgili takipleri gerçekten önem arz ediyor. Çünkü bu kişilerin herkesten çok daha fazla hastalıkları, çok daha fazla ilaçları ve çok daha fazla sağlık sorunları var. Bunların tek bir elden takip edileceği bir bölüme ihtiyaç var ki bu da geriatri. Peki yaşlıların nelerini biz özel olarak takip ediyoruz? Özel sorunları olan unutkanlık, idrar kaçırma, beslenme bozuklukları, uyku bozuklukları, taramalar ve özellikle aşılamalar açısından, koruyucu hekimlik uygulamaları açısından da iyi takip edilmeleri gerekiyor. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Onlara çok uzun bir zaman ayırarak, ayrıntılı ayrıntılı, tane tane konuşarak ve birçok şeyi değerlendirip bundan sonraki hayatlarında daha iyi bir sağlıklı ortamı onlara nasıl sağlayabiliriz, sağlıklarını nasıl daha çok koruyabiliriz diye taramalarını ve takiplerini yapmamız gerekiyor. Nasıl her çocuğun bir pediatristi varsa, her erişkinin bir dahiliyecisi varsa, her yaşlının da bir geriatristinin olması, yıllık takiplerinin bir geriatrist tarafından yapılması gerekir.